Kardeşim hoş geldin, sefa getirdin. LGS'nin en kolay konularından bir tane olan veri analizinden bir soru çözeceğiz. Sevgili arkadaşlar, bu konudan gelen soruları kaçırmayın. Bir net, iki net cebe at. Kardeş matematiği takip edenler bu LGS'nin sırrını çözdü. Sen de onlardan biri olmak istiyorsan kanalımıza abone oluyorsun ve bütün videolarımızı izliyorsun. Sevgili arkadaşlar bak, dikkat dikkat, çok önemli bir şey söyleyeceğim. LGS'de 10 tane matematik neti yapabilirsen ve Türkçeden de 15'in üzerinde yapabilirsen güzel bir liseye yerleşiyorsun. 10 tane matematik neti ne demek? 20 sorudan yarısını yapacaksın. Şimdi diyorlar ki hocam bazı konular çok zor. Tamam. Bazı sorular çok zor. Kabul. Ama kolay konular ve kolay sorular da var. Bunları bile yapsan 10 neti kazanırsın. O yüzden az uyanık olalım kardeşim. Pratik olalım, uyanık olalım. Şimdi bu konu öyle bir konu. Kolay bir konu. Bilgiye ihtiyacın yok. Sadece basit oran orantı yaparak sonuca varıyorsun. O yüzden bundan bir soru geldiğinde kaçırma. Direkt cebe at neti. Tamam mı arkadaşlar? Gel buraya şimdi. Şimdi gördüğün gibi ne var? İşte eriği koymuş, fındığı, limonu, elmayı koymuş. Çiftçinin bahçesindeki ağaçların sayısının dağılımı diyor burası. Bunları daire grafiğinde göstermiş. Buradan ne anlıyorsun? Demek ki en çok elma var bu bahçede. Niye? 160 derece. En az ne var? Mesela erik var. Ama kaç tane var? Şu an onu anlayamazsın. Ama başka bir şey anlarsın burada. Ne anlarsın? Mesela limonun derecesi kaç? 90. Eriğin kaç? 30. Demek ki limon eriğin 3 katı. Çünkü 90 30'un 3 katı. Bunu anlarsın. Mesela fındık, elma bak. 80'e 160. Kaç katı elma fındığın? 2 katı. Bunları anlayabilirsin. Mesela fındıkla limonu düşün. Pardon, elma ile limonu düşün. Elma limonun neredeyse 2 katı kardeşim. Bunu anlayabilirsin. Ve aşağıda bir bilgi vermiş. Bu çiftçinin bahçesindeki limon ağacı sayısı fındık ağacı sayısından kaç fazlaymış? 20. Şimdi limon bu, fındık bu. Kaç fazla? 20 fazla. Şimdi burada dikkat et kardeşim. Dikkat et. Şimdi limon ağacının derecesi kaç? Limonun derecesi 90 derece. Fındığın derecesi kaç? Fındığın derecesi 80 derece. Şimdi limon fındıktan kaç derece fazla? 10 derece fazla. Peki bu 10 derece fazlalık kaç ağaca tekabül ediyor? 20 ağaca. Buraya koydu 20 ağaç. Mesela neyi bulalım? İstediğini bulabilirsin artık. Erik. Erik kaç derece? 30 derece. 30 derece erik diyelim. Mesela diğerlerini de bulabilirsin. Fındık 80 derece F diyelim. Mesela elma 160 derece E diyelim. Diyelim limon 90 derece L diyelim. Şimdi bu bunun kaç katı? Bak 2 katı. O zaman bu da bunun 2 katı olacak. Elma ne olacak? 60 tane ağaç olacak elma ağacı. Bu da bunun 2 katı olmalı. Demek ki 160 tane fındık ağacı var. Bu da bunun 2 katı olmalı. O zaman 320 tane erik var. Bu da bunun 2 katı. Demek ki 180 tane ne var? Limon var. Pratikliği gördün mü kardeşim? He hocam ben bunları tek tek yapsam. Tabii ki öyle de olur. Ne demek tek tek? Diyelim 10 derece mesela 20'ye eşit ya. Diyelim mesela fındığı bulacaksın. 80 dereceye x dedin.
Şimdi ben katlardan gidiyorum kardeşim. Sen de öyle git. Bak bu bunun 8 katı. Bu da bunun 8 katı 160. Hocam tam kat çıkmasa genelde çıkıyor. Tam çıkmasa buçuklu kat çıkıyor. Ama içler dışlar yaparak da bulabiliyorsun. 10 çarpı x neye eşit? 80 çarpı 20'ye. X'i bulmak için kaça böldün? 10'a. 10'a böldün. Bak sadeleştirmeni yap. 2, 160. Gördün mü? Bak 160 çıktı. Zaten 160'ı bulmuştuk. Mesele bu kadar. Burada oran orantı konusuna hakim olan arkadaşlar çok süratli davranabiliyorlar. O yüzden lütfen bu işin pratikliğini öğrenin. Her seferinde böyle içler dışlar çarpımı yapmaya uğraşmayın. Çok zaman alıyor. Bazen görüyorum içler dışlar yaparken de sadeleştirme yapmıyor. Mesela diyelim 8 çarpı x atıyorum kafadan diyelim 12 çarpı diyelim 14 ya. Burada bunu çarpmaya çalışıyor, sonra 8'e bölmeye çalışıyor. Kardeşim çok zaman kaybı bunlar ya. Pratik olacağız, hızlı olacağız. Zaman bizim için çok önemli. Daha doğrusu Kardeş Matematiği takip et. Bütün videoları izle, bu işin sırrını çöz. Görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.